Tepesi meydana getirilerek reaktörün örtülmesine çalışıldığını bildirdi.
Hadi yaz oğlum. Bahar gelince pikniğe gidilir.
Milliyetçi Demokrasi Partisi feshedildi. Partinin feshi kararı elli beşe karşılık üç yüz
Bitti mi resmin İnci?
Daha burası var, burayı boyayacağım.
elli dört oyla alındı. Ankara'da olağanüstü toplanan Milliyetçi Demokrasi Partisi Büyük Kongresi'nde konuşan Genel Başkan Hilmi
Hulusi.
Hmm.
Söylemezoğlu, Milliyetçi fesine kulak vererek
Bir başka akşam gelse annenler. Tiyatro için söz verdim Feride'ye.
ancak fesihten sonra parti felsefesinin sona ermeyeceği,
Gitmezsem çok ayıp olacak.
Annemlere o kadar çok ayıp oldu ki bir kerecik de Feride'ye ayıp oluversin.
aksine olacağını.
Daha önceden söyleseydin ya geleceklerini.
Partinin kesin hesap raporunun ilga edilmesinden sonra Merkez Karargahı partinin fesih yolundaki önerisi üzerinde görüşmeler yapıldı.
Hanım canımı sıkma benim. Şimdi de annemler mi yük olmaya başladı sana? Onlar olmasa kim bilir neye varırdı halimiz.
Sonra yapılan oylamada Milliyetçi Demokrasi Partisi'nin feshi
Git tuvalette yap diyorum şu işi sana.
dört yüz yirmi üç delegenin katıldığı oylamada yetmiş kişi red oyu verirken iki çekimser kaldı, dokuz oy da boş ve geçersiz çıktı.
Sen sahiden delirmişsin ya. Kırk yıllık kocandan...
Böylece Milliyetçi Demokrasi Partisi feshedilmiş oldu.
Annemi üzdün.
Hele hele.
Daha sonra partinin mal varlığının hazineye devri için üç kişilik bir tasfiye.
Bir haberleri dinletmediniz be.
Sayın seyirciler, Milliyetçi Demokrasi Partisi
Anneciğim seni çok seviyorum anneciğim.
Tamam. Tamam.
Karıcığım seni çok özledim. Yeter oraya taşıdın bu yatağı.
Hulusi Bey, Hulusi dur.
Tamam.
Yapma.
Tamam, annemler gelmesin yarın. Siz Feride ile tiyatroya gidin, tamam mı?
Ah, ah, dur ne olursun.
Hadi yatağımıza, hadi. Sıcacık yatağımızda işte, karımsın benim.
Bir dakika.
Kadımsın dedim sana.
Dur lütfen. Ah!
Ben de erkeğim nihayet.
Ee! Bir hafta. Yalvarırım bir haftacık zaman tanı bana. Sonra tamam.
Neler oluyor anlamıyorum. Ama bilesin benim midem bulanmaya başladı hanım.
Hay ben hala inanamıyorum. Çıkıp oynayacak mı yani sen şimdi?
Hı hı.
Hay ben senden heyecanlıyım. Nasıl duruyorsun öyle?
Bana bak, benim adım Serap. Ona göre sakın Naciye falan deme, tamam mı?
Kız şeytansın sen. <laughs>
Tamam, bunu al, dosdoğru yatağa.
Ama...
Al. Benim ne biçim insan olduğum belli mi? Al. Kapını güzelce kilitle ve mışıl mışıl uyu. Halamın dolapta gecelikleri var. Bir tanesini giy, tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık. Ne kadar iyisiniz.
Allah rahatlık versin.
Size de.
Ne iyi insanlar var değil mi?
Buranın ışığı.
Sonra ne oluyor?
<clears throat> Delikanlı bir ev tutuyor Asiye'ye. Sonra iş aramaya başlıyorlar. Ve yavaş yavaş bir aşk başlıyor aralarında. Gerçekten seviyorlar birbirlerini. Bir süre sonra da birlikte yaşamaya başlıyorlar.
E, affedersiniz, anlayamadım. Nasıl birlikte yaşamaya başlıyorlar? Yani bir metres hayatı mı oluyor bu?
Oyunun sonunda evleniyorlar değil mi?
Evet, öyle de denilebilir. Ama birbirlerini gerçekten seviyorlar.
Tebrik ederim Suat Bey, vallahi şahaneydiniz.
Sağ olun. Ne iyi. İlk defa oyun çıkmadan tebrik alıyoruz.
Yok canım, ilk değildir senin.
Ya öldüm açlıktan. Hadi bilsak da çorba içelim.
Ah, ne iyi fikir. Biz de hiçbir şey yemedik sahi. Ah şey, sizi rahatsız etmiş olmayalım sakın.
Aman efendim, rica ederim.
Kızım delirdin mi? Kocalarımız bekliyor evde.
Aman başlamışım kocasına. Kırk yılda bir felekten bir gece çalmışız. Beklesinler. Çok mu uzak bu Bilsak?
Felekten gece.
Baba? Anneme bir şey mi oldu?
Maşallahı var. Ne olabilir ki o kadına?
Ee?
E'si ben canımdan bezdim oğlum. Ben artık o eve dönmem. Ya beni verirsin Darülacezeye, ya ben size yük olmak istemem.
O nasıl söz baba? Peki ama ne oldu? Anlamadım ki.
Dır dır da dır dır. Neden efendim gelme demişsiniz bu gece? Ne o? Misafir mi var?
Misafir mi? Yok. Böyle. İçime doğmuş demek.
Ne yapacağım şimdi? Yarın prova sekizde. Nasıl çıkarım?
Dur kız, bankanın yıllık yemeği var deriz.
İki gün üst üste inanırlar mı ki? En iyisi söylemek galiba. Hulusi'ye söylesem.
Sakın ha, Osman öldürür beni. Bana bak, idare ederiz. Sen merak etme. Hadi iyi geceler. Ciao.
Sana.
Benim Naciye, benim bağırma.
Kimsin sen?
Ya bağırmasana benim Hulusi.
İçerideki kim peki?
Şş, babam.
Ne işi var babanın bizim evde?
Uzun hikaye. Gel şimdi, lamıcım yok Naciye, her işte bir hayır var. Ha? Canım benim, canım Naciye'm.
Olmaz!
Oh canım Naciye'm benim, Naciye'm
Dur bir dakika.
Anne ya niye bağırdın?
benim. Elinin körü diye bağırdı.
Hakancığım, ne oldu oğlum? Üşümüşsün. Gel anneciğin ısıtsın seni.
Kazık kadar herifin ne işi var yatakta ya?
Kötü rüya gördük babası.
Yeni icat mı bu?
Ayaklarımız da üşümüş. Hadi uyuyalım.
Anneciğim seni çok seviyorum.
Ben de seni, küçük oğlum benim.
Dokunma ya anneme.
Hı? Defol buradan pis kurusu! Defol!
Hulusi, yani Hulusi. Böyle bencillik görmedim ben. Sen, sen çocuk ruhundan hiç anlamıyorsun. Hulusi, bu satırları yazmanın benim için kolay olduğunu sanma. Çok düşündüm. Bu evliliği daha fazla sürdüremeyeceğim. Acı tatlı nice anılarımız var demiştin. Herhalde vardır. Lütfen sen de benim kararıma saygı göster ve beni arama. Hoşça kal.
Ey, aman anneciğim gözünü seveyim. kırk beş yıllık evlilikten sonra hepimiz rezil oluruz vallahi.
Rezilliğe sebep olanlar utansın. Bak Hulusi, benden özür dilemedikçe...